Agalar selamünaleyküm, yepyeni video hoş geldiniz. Agalar biz bugün burada tekrardan bir araya geldik sizlerle. Agalar bu arada izlenmem düştü son shortlara bakarsam. Lütfen diyorum destek yazın, yorumlara elinizden geldiği kadar destek yazın. Ben gerçekten istiyorum yani bu YouTube'da bir platforma gelmek çok istiyorum. Yani emek veriyorum. Daha fazlası da olacak. Handcam ileride düşünüyorum zaten. Yapabileceğim her şeyi yapacağım yani. Bugün YouTube'a Fentox'la oynuyorum agalar. Karşı rakip o, onun ismini de söyleyeyim. Açık oynayacağımı söyledim. Biraz açık oynayacağım, biraz kapalı oynayacağım.
The blue team has scored for the first time.
Oy güzel. Çok güzel, çok güzel. Agalar gitgide sesli video versiyonumda alışacağım. Sizlere alışacağım. İlk videomda çok böyle nasıl diyeyim, ne konuşacağımı bilmiyorum. Bilmiyordum daha doğrusu. Oy güzel. HS güzel. Agalar kontrol hassasiyetlerimi isteyenler vardı. Onun için de ayrı bir video gelecek. Sesli olarak anlatacağım sizlere. Kapatması gereken neler var mesela ayarlarda, kapatması gereken ayarlar da var. Onları yaparsak güzel bir düz mermi gider. Oy. Orbion'u izleyince de ben HS atasım geliyor sürekli. Bu sefer atamadık neyse. Agalar dediğim gibi yani elinizden geldiği kadar bana keşfette düşmem için yani ne gerekiyorsa yapın agalar. Destek verin. Gerekirse paylaşın. Güzel aldı. Yani ben sizler için video atıyorum. Beni destekleyen şurada gerçekten 5K olduk. 5K destekleyici <laughs> konuşamadım. Destekleyici agalarım var. Benim bu platformda yükselmemi isteyenler varsa gerçekten destek yazın yoruma ya agalar. Konuşamadım yani. <laughs> Konuşmaktan oyuna da adapte olamadım. Gel kanka. 3-2 başlayalım agalar. Neyse agalar ben başlıyorum. Kelimeler boğazıma düğümlendi. Olma, hayır hayır, aldı aldı aldı. Kaçarken vurdum. Sıkıntı yok.
Killing spree for the red team.
Güzel 5-2. Agalar ben başlıyorum. Gerçekten başlıyorum. Konuşmaya çok daldık. Ses de kasamadım. Bir dakika, ekran döndü, ekran döndü. Ekranı sileyim lazım. Tamam sildim sildim. Tamam. Güzel.
Benim telefonu sorarsanız iPhone'a kadar bilmeyen yoktur herhalde. Takipçilerim illa bakmıştır açıklamamda. Joystick çok kayıyor arasında ya. Olmadı. Sesli video yaparken oyunun sesi çok kısık çıkıyor agalar. Ben o yüzden ses alamıyorum. Yani şu an rastgele oynuyorum. Ses nereden geliyorsa oraya gidiyorum. Olmadı. Yok. Farkı çok açtık ya. Biraz başlayayım ben artık. 7-3'te ne aga.
Cover me! Down!
Güzel.
Reloading!
Lan o nasıl bir joystickti? <laughs> Güzel, güzel, güzel. Orada ne oldu ben anlamadım ha. Jiroskop öyle bir titredi ki böyle. Ama çok hoşuma gitti ha. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yo, ey, ey, ey. Geçen videoda da oradan iyi vuruyordu ya. Oranın alanı dedik ya. Oradan iyi oynuyor. Şöyle bir çıkabilir misin? Çıktı ama ben vuramadım. Ya var ya, video çekerken sesli konuşmak gerçekten zor ya. Vallahi zor. Yani alışacağız ya agalar. Af buyurun yani.
Reloading! Half of the match is over.
5-9. Sizin için geri çevireceğim agalar bunu.
In the lead.
Güzel. Oradan geleceksin sen. Lan! Alabilirdim orada.
Cover me!
Canı azaldı, ben rushlıyorum. Yapma be. Bir Orbion sözü der ki agalar. Canı az olana rushlanmaz. Her canı az olana rushlanmaz. Çünkü adamın ne yapacağı belli olmaz.
No mercy!
Güzel, kaçarken vurduk.
Reloading!
La ben konuşmayı unuttum ya. Gerçekten <laughs> konuşmayı unuttum.
İkisini bir arada yapmak çok zor. Hem konuşup hem oyuna adapte olmak gerçekten zor bir şey. Af diyorum gerçekten agalar. Güzel aldık, güzel aldık. 10'a 7, 3 fark var. 3 farkı kapatacağım. Sonradan agalar gerçek ciddi oynayışıma geçeceğim. Kaçarken vurduk ama info verdim. Geç verdim biraz biliyorum ama. O da niye öyle koştu ben anlamadım. Gene aynı yerden çıkıyor. Oradan alır bu. O yüzden zıplarken vurduk. Çok güzel. Yapma be, nasıl? 11'e 8. Agalar ben yenilmek istemiyorum ya.
Reloading!
Güzel. Ben gerçekten bu VS'de ciddi oynamadım başta. Şu an ciddi aldım. Oradan çık. Yapma yapma, bak bak. iPhone'da böyle elim kayıyor. Çok fena bir şey oluyor. Bir dakika. Kanka o nasıl geliş ya, bir dakika. Kaçarken vurdu, sıkıntı yok. 9-12. Geri çevirebiliriz.
Cover me!
Yapma ya. Niye böyle elim kayıyor? Silmek lazım o. Ekranı silmem lazım. Ben müsaade et de ekranı sileyim bir ya. Gerçekten bahane değil.
Reloading!
Eldivensiz oynuyor. Oy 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 oy. Bunu rakip gözüyle izlemek isterdim. Acayip şekilde iyi vurdum. Son dakika Fentox'un kötü oynadığını biliyorum. Yapma yapma, bak işte ya. Duruyor, joystick duruyor. Canı bastı o.
Reloading!
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 12-12. Ekranı tekrardan sildim agalar, kusura bakmayın. Gerçekten diyorum, bahane değil. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bir dakika.
Eline sağlık. Eşitleyelim mi?
Eyvallah, senin de eline sağlık. Bir dakika var. Devam edek mi? Eğer böyle son dakika berabere gidersek bırakırız.
Cover me!
Ya çocuk tanıdık biliyor musun agalar? O yüzden farklı birisi olsaydı bırakmazdım. Oo, bunu alır gibi.
Duvardan çıkacağını biliyorum. Neyse biraz yapma. Çok kötü yerde kaldık.
Reloading! The blue team leads with 30 seconds left.
Alacağını biliyordum. Gerçekten alacağını biliyordum çünkü dibine kadar girdim. Bir SS'i var.
Cover me!
Güzel. Son 3 saniyede. Neyse agalar. Eline koluna sağlık diyorum. Ya böyle biteceği belliydi zaten. Agalar ikinci VSM'e geçtim. Agalar bu VSM'de de Squad İlyas'la VS atacağım. Arkadaşlar Squad İlyas'ı illa keşfetinizde görmüşsünüzdür. Kendisi 45 FPS ama 1v4'ler atan. Yani as ustası mı otoritesi mi ne oldu herhalde ya, tam hatırlamıyorum. Yani 45 FPS ben bile rank kasmadım halde olamadım yani arkadaşlar. Normal yani. İşgalci seti de var bu arada. Fakir bir hesabı yok. Yani benim hesap fakir, yalan yok. Oo, VS gitti. Buradan gel gel. Nasıl?
Point for the red team.
Aga çok canı az değil miydi ya? <laughs> Ağladım biraz ama olsun agalar. Çünkü oradan ben beklemiyordum yani, bir vursam nokta atışı atsam bile. Neyse uzatmayalım. Ciddiye alalım biraz. Şöyle şuradan çıkacak gibi geliyor. Çıkmaz.
Cover me!
Gel. Lan oğlum 2 S yedim. Nasıl düşmedin? Tamam güzel. Bir zahmet alalım onu.
Reloading!
Bu arada arkadaşlar İlyas kötü oynamıyor. 45 FPS'in hakkını veriyor. Ne yapıyorsun?
Cover me!
İlyas ya böyle şeyler yapma. Ciddi vs atıyoruz. İnternet bağlantın gidemez. İMS mi çıktı acaba ya?
Reloading!
Tamam o İMS çıktı falan dedik ama bir vurdu, canımıza bak.
Cover me!
Yapma yapma. Aga be, internete gitti diye biraz saldım oyunu. Sıkıntı yok.
Reloading! Cover me!
İlyas ne yapıyorsun lan?
Cover me!
Çık o duvardan.
Reloading!
Ha yok, ben zıplayacaktım, o benden önce zıpladı. Neyse arkadaşlar, sizin için ciddiye alıyorum biraz daha. Şu an tam ciddi oynayışıma geçeceğim. Duvardan çıkmadan. Yapma. Oy. Bu HS size gelsin arkadaşlar. 2 HS üst üste. Bunu iki kere yaptım bu arada. Çok güzel. Şöyle info da verelim. İlyas biraz yavaş kalıyor bana göre. Ben çünkü çok hızlı oynamayı seviyorum. Aga yapma be, nereden çıktın? Tamam güzel. Yapma be. Ben ses alamadım. Kusura bakmayın. Toparlayacağız. Büyük ihtimal köşede. İlyas'ın özel yeri. Yok ya. Vallahi İlyas yelek mi alıyorsun? Ne yapıyorsun? Zıplayacak mı? Yok. İlyas kaçtı. O bir de tava deniyor. Bak bak bak. Bir de tava deniyor. Bak bak İlyas'a bak sen. O tavayı ben yemem. Short videomdaki tavayı ben yemem. Karışke izledi diye short videosu atmıştı öyle. Bot joystick yapayım mı? Yaptım. Bir tık yaptım bot joystick. Elim de hep UŞN'ye gidiyor ha bu arada. Klasikte alışmışım ya. Lan yuh, bir mermi bile atamadım. Fentox'u yendi bu arada kadar. Biz Fentox'a berabere kaldık. Ciddiye almadık Fentox'u. O yüzden bu VS çok merak ediyorum. Vallahi bunu alamasam ekrana kafa atacaktım.
Cover me!
Yeni ayarlar mük agalar bak. Ben size jiroskopu hemen göstereyim hızlı bir şekilde. 248'e aldım. Normalde ben 400 falan oynuyordum. Yani 400 oynadığım zamanlar bayağı bir yani ayarlarım çok kötüydü. 400'e sakın almayın yani. Her yiğidin harcı değil. Yok be. Eğile eğile geldiği için kafasına tam oturtturamadım. Neyse sıkıntı yok. Agalar çok konuşuyorum biliyorum ama açıldık ya. Açılmaya çalışıyoruz şu an. Sesli versiyon olduğu için.
Match is over.
Team is in the lead.
Zıplayacak mı? İlyas sen ne yapıyorsun? Bu da Fentox gibi çıkmaya çalışıyor. Fentox öyle yaptı.
Cover me!
Yanlışlıkla oldu herhalde. Neyse sıkıntı yok.
Reloading!
Oha. Zıplayacak, zıplayacak, zıplayacak. Kaçalım, kaçalım. Kudurdu. Lan lan lan, yok yok yok. Orada var ya, bir geri dönseydi ekran kaydı.
Cover me!
Gel abi. Geri çekelim. Merak ediyorum bu sayıyı kim alacak? Pikte bekliyor.
Fire!
Güzel.
Cover me! Reloading!
İlyas sövme lan bana. <laughs> Sövmez de belli olmaz onun iş. Agalar biz İlyas'la nasıl tanıştık? İlyas'la biz TikTok'tan tanıştık. İlyas işte bana bot vs geldi. Daha önündeki adam vuramıyor falan. Baktım onun videolarına da 45 FPS olduğu çok belli. Ben 45 FPS bile beklemiyordum.
Cover me!
Ondan sonra efendime söyleyeyim, şu sayıyı alabilirsem anlatacağım agalar. Yapma yapma yapma. Hiç mermi atamadım. Neyse agalar öyle böyle biz bununla vs attık. Ben yendim. Sonra bana dedi kapalı oynuyorum falan, küfürleştik biraz. Sonra ben küfür ettiğime pişman oldum. Kardeşim dedim, hakkını helal et. Ben de biraz ağır konuştum. O da küfür etti. Devam ediyoruz agalar hızlı bir şekilde. Şu aradan gelmesini bekliyoruz. Yapma. Ben niye lazer açtım ki orada? 8-8, 2 dakika var. Valla ciddi versem niye bu kadar düşük sayılarda oluyor bilmiyorum ki. Kapalı oynamıyoruz. Oha. Lan lan. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Reloading!
Yapma be. Çok açığa çıktım. Yerimden çıkmamalıydım, biliyordum. Biliyorum. Güzel. Yapma be. Çok açıktan oynadım. Gerçekten çok açıktan oynadım. Biraz kapalı oynayacağım. 2 dakika var. Artık olacaksa olsun.
Cover me! Reloading! Cover me!
Yemezler kardeş. Yemezler.
Down!
Onu yemezler. Vallahi ekranı görüyorsun, ara sıra duruyor. Elim terliyor ya. Ondan herhalde. Aynen aynen, elim terliyor. <clears throat> Fentox'ta da aynısı oldu. Benim elim aşırı terliyor agalar. Eldivenim yok bu arada. Ayrıca bana bir eldiven.
Reloading!
Oy maşallah maşallah. Şu SS sesini özlemişim maşallah. 59 saniye var. İlyas hızlıca üstüme oynama. Az canım dinlemem diyecektim. Canım doldu zaten, gelebilirsin. Oy ya var ya. HS'nin kralı olduk be. Cidden bu ayarlarımı yorumlardan abi ayarlarını istiyorum yazın. Beğeni atın. Gerçekten sizi kırmayıp ayarlarımı vereceğim. Sıkıntı yapmayın. Info da verdik.
The blue team leads with 30 seconds left.
Hadi İlyas. Hadi İlyas. <laughs> Oy. Agalar 25 saniyede İlyas'ı tanıyorsam geri çevirir diye düşünüyorum maçı. Ya da 13-13 bitmesin ya.
Cover me!
Güzel. Vallahi dedim kesin dedim İlyas aldı. Sıkıntı yok. Eline sağlık agalar. Şuradan çıkayım da. Ne olur ne olmaz. Buradan da çıkmadı. Neyse. Eline koluna sağlık. Zaten hep skor 13'te bitti. Fentox'ta da. Kendinize iyi bakın agalar. Bugünkü videom buraya kadardı. Bu videolara gerçekten çok emek verdim. Sesli olarak açtım yani. Artık sesli videolarda çekinmeyeceğime söz veriyorum. Kendinize iyi bakın agalar. Videoya like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.